Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir çılgınlık yapıp iki kuş birden bırakacağız. Aa, ne oldu ya? Bir çılgınlık yapacağız da bu yırtıcılar da bize bir çılgınlık yapacak gibi. Kuşu korkutup kaçıracaklar. Bir anda bizim kuşlar pırladı. Ne gördüler acaba? Vallahi anlamadım. Neyse arkadaşlar, bugün bırakalım iki kuş birden. Etrafı gösterdik güzelce. Bir kırmızımız burada tek erkek. Bir de göğümüz tek erkek dostlar. Evet. İkisini alalım arkadaşlar yan tarafa. Artık onlara bir uçuma başlayalım. Çünkü onun dişisine daha var. Tahminim bir ay sonra falan göğün dişisi tam hazır olacak. Ee, nasıl çıkartalım? Bizim kuşlar insin, öyle çıkartalım. Çünkü bayağı bir açıldılar. Ha bak, bizim az önce fırlayınca bizim gövde karşıya gitmiş. Göğ gazlarımız. Bakın. Allah Allah. Şu kuşların içeride kim var? Arkadaşlar bir çıkın dışarı. Hadi bakayım. Çık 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 oğlum çık. Çık sen de. Ne oldu? Neye korktunuz bu kadar? Yani yukarı bakıyorum, yırtıcı yok. Kuşlar da yeni, bırakmak istemiyorum açıkçası. Yırtıcı varsa. Vallahi görünürde yok. Dostlar. Yırtıcı da yok, karga da yok. Normalde kargalar nefes aldırmıyor, kovalıyorlar. Göğümüz karşıda.
Yürüyerek gelmeyi tercih ediyor ama. Yokuş. Gel. Gel. Geldi. Yok, bir mevzu dönüyor da. Bir bağırtı çığırtı var. Kargalarımız bağırıyor. Ama emin de olamadım. Evet. Sevgili arkadaşlar. Çıkartalım. Şöyle hiç ellemeden. Geç oğlum, dur, çıkartacağım seni. Dur dur dur. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Böyle çok tuhaf da bir yöntemimiz var bizim. Bunu elle tutacağım dostlar. Dur önce o biraz şey yapsın dışarıda. Ya bir tane kuşlar siyah ya. Yabanilerin arasında bayağı siyah çıkmış. Onlara da korkuyorlar. Gel. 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 İçeri gitti.
Şöyle göğü de bıraktık arkadaşlar. Aksiyona hazırsanız başlayalım. Gel. Bu göv çok ayık ama ya. Gel oğlum gel. Yere in. Bileceksin yeri gel. İn yere bilirsin. Gel. Gel. Aferin sana. Gel. Heh. Vur bir yeme. Uçurmayalım bugün. Çünkü bir de gidip şimdi bu erkek bulmak sıkıntı dostlar ya. Yani göğünü bulmak sıkıntı. Diğerleri var da. Uğraşmayalım onunla. Kuş yerini alsın bir iki gün şöyle çıksın girsin içeri. Gel. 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 <clears throat> Gel. Hı. Atmaca vakası yaşamazsak güzel. Kuş ötecek ama ötmesine rağmen tedirgin dostlar. Aa, ötüyor. Gel. Şimdi o kırmızı olan bak çok güzel. Boy, fizik falan, kafa yapısı mükemmel. Ama bu kuş şey arkadaşlar, yani kafes kuşu. Ama bu göğ olan, bunu İzmir'den bir arkadaştan aldık. Ee, eşe atacağız diye. Uçuruyordu onu.
Bir de yer kuşuydu. Şimdi yüksek damlarda yer kuşu arkadaşlar basmıyor. Yani bunu çok deneyimledim. Bahçe kuşu, böyle yer kuşu. Yüksek yerlerde arkadaşlar kuş genelde basmıyor. Yerini çok arıyor. Şimdi bu yan tarafta arkadaşlar bizim dört takım kuşumuz kaldı. Ee, sarı gazelerin altında yavruları var zaten. İnşallah onların yavrusunu alırsak. Yani bu kuş çok verimli de geçmedi diyebiliriz. Altta üç dört tane yavrumuz var dostlar altta. Burada da bir yavrumuz var. beş. Diğer o kanadı sıkıntılı olanı ben gönderdim dostlar. Çünkü aldığımız kişi biraz vukuatlı bir insan. Kabullenmedi bir türlü. Biz de gönderdik geri. Şu an her rengi var. Siyah, sarı, kırmızı. Sadece kırmızılar çift değil. Ee, sarılardan bir iki yavru aldıktan sonra arkadaşlar kısmet olursa şu kırmızı erkeği atacağım. Durumumuz bu şekilde. Mavardiler yumurtlamadı hala. Yuvayı yapmışlar ama. Şu kuşa da takım taktım. Şu Derviş Ali gibi olan kuşun ayağı çok küçük. Ona göre takım uyduramadım ya. Düşüyordu, bir tane sarı vardı taktım.
Durumumuz bu şekilde. Videoyu da burada sonlandırıyorum dostlar. Arkadaşlar videolarımıza bir like atarsanız memnun olurum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olalım, videolarımıza beğeni atalım. Bir beğeniyi çok görmeyin dostlar. Herkese teşekkürler. İyi seyirler.